Rüyada arkadaşını gelinlikle görmek, rüyada görülen kişinin bekar olması halinde yakın zamanda bir kısmetinin olacağına ve bu kişiyle hayırlı bir evlilik yapacağına işaret eder. Evli biri için bu rüya evliliğin güzelleşmesine ve hoş geçime işaret eder. Bazı ilimlere göre bu rüya, rüyada görülen arkadaşın güzel bir haber alacağına, iyi şeylerle karşılaşacağına ve hayatının iyi bir hal alacağına da delalet eder. Rüyada gelinlik giyen bir kadın görmek. Rüyada gelinlik giyen bir kadın görmek tanımadığınız bir kişi olması halinde hayırlı ve müjdeli bir habere yorulur. Bu rüya, rüya sahibinin güzel bir geleceğe sahip olacağına, refah içinde yaşayacağına, iyi huylu ve düşünceli bir eşe sahip olmaya, mutlu bir yuva kurmaya delalet eder. Rüyada siyah gelinlik giymek. Rüyada siyah gelinlik giymek kişinin kendisi için hayırsız bir dilekte bulunacağına, sıkıntıya sokacak bir dua edeceğine işaret eder. Bazılarına göre bu rüya hayırlı olmayan biriyle evliliğe, sorunlar yaşamaya, sıkıntıya ve hüzne tabir edilir. Rüyada beyaz gelinlik görmek ise hayırlıdır ve güzel haberler almaya, sevinmeye, çok mutlu olmaya delalet eder. Rüyada kabarık gelinlik görmek. Rüyada kabarık gelinlik görmek kişinin bugünlerde maddi açıdan hiçbir sıkıntı yaşamayacağına, eline geçecek yüklü bir miktar paraya, bolluğa ve berekete, zor günleri atlatıp feraha kavuşmaya, hayırlı bir evlilik yapmaya ve mutlu geçecek bir ömre delalet eder.